Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Neredeyim? Gemlik'teyim. Yine gördüğünüz gibi kampa gidiyorum. Aslında birkaç gündür yine kamp mamp birçok şey oldu da <laughs> o kadar hengameli ilerliyor ki olaylar, hiçbirinin videosunu çekemedim neredeyse. Neyse ama sakinledikten sonra anlatayım istiyorum size ne oluyor, ne bitiyor, neler oluyor falan. Çok gelişme var çünkü. O zaman bizi izlemeye devam edin. Ne haber? Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize iyi öğleden sonraları. Neredeyim? Bursa'dayım. Vallahi bu ara her yerdeyim ya. Çok geziyorum. Anlatayım istiyorum bir boşluk bulup neler oluyor neler bitiyor ama olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki hani ben bile ucu ucuna yakalıyorum. Ondan sonra şimdi bugünden itibaren en azından gelişmeleri böyle bir anlatayım, bugünden sonrasını. Geçmişte birkaç günde olanları da daha sonra anlatırım. Şimdi geldim Bursa'da. Sevdiğim bir kardeşimin motorunu alacağım. Yarın Çanakkale'ye doğru, festivale doğru yola çıkacağım. Zaten onu başlı başına bir video yaparım. Ondan sonra işte Bursa'ya geldim birkaç gün yine kamplardayım. Bir Erikli Şelalesi'ne gittim, bir Haydariye'ye çıktım falan filan derken özlemişim burayı, arkadaşlarımı, dostlarımı, ailemi. Onlarla işte haliyle uzun zamandır görüşmediğim için vakit geçirirken çok video çekme fırsatım da olmuyor. Yine ara ara çektiğim bazı bölümler var. Belki buralara serpiştiririm. Bugün de şimdi motoru aldıktan sonra şimdi uzun yola çıkacağım için öncesinde diyorum bir Uludağ çıkıp test edeyim. <laughs> Hani kalırsam buralarda kalayım da <laughs> yarın çünkü eşyaları, kamp malzemeleri falan yükleyip yola çıkacağım. 4 günde Çanakkale'de kalacağım. Çanakkale'de olan dostlarımız varsa görüşürüz belki de. <laughs> Velhasıl kelam böyle. Gerçi siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama ben şimdi bekleyeyim, birazdan görüşürüz. Hop dostlar, neredeyiz? Akın kardeşimiz. Ben seni daha önce tanıştırdım mı ya?
Bursa. Yok, tanıştırmadım daha önce hiç bizi.
Ya o bizim şey organizasyon sayfasını, senin evlilik teklifini.
Ha, organizasyonda vardık, evet.
<laughs> Oradan bir görüntü koyarım ben buraya.
Yani hafiften eski hallerde.
<laughs> Niye mi verdi 5000? <laughs> Yaşlandın lan.
Vallahi abi bayağı çöktü.
Akın'ın evlilik teklifini yapmıştım dostlar, organizasyon şirketi varken.
Ondan
Daha önceden eski bir dostum, kardeşim.
4,5 sene önceydi.
Aynen, şimdi 2 tane çocuğu oldu.
İki tane çocuk.
Çok da sevindiler, geldiler Muğla'da ziyaret ettiler bizi. Ama işte video çekemedik.
Boş geçmedi. Verilen sözü tuttum ama en azından. Bir gün dedim geleceğim dedim ve geldim.
Helal olsun. He, geldin lan. Helal olsun. Bak ben de şimdi sana iadeyi ziyarete geldim.
Evet, <laughs> yani ziyaret.
<laughs> Nasıl bak, aynı boyda olduk.
Harbiden abi.
Hatta beni geçtin lan.
Biraz daha geçti.
<laughs> Benden uzun biri. Bak dostlar. <laughs>
Maalesef olabiliyor.
Şimdi Akın'ın motora el koydum. Göstereyim.
Gel.
Çanakkale'ye gideceğim. Götürecek değil mi?
Çanakkale. İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Niyetimiz o.
<laughs> Şimdi 50'likten 125'te çevrilmiş motor.
Bekler.
Şu anlık gidişi falan güzel. Şimdi ben yarın buna tabii kamp malzemelerini, sandalyeleri, tulumları, matları, yatakları falan saracağım. 120 kilo benim. 50-60 kilo da yük sarsam <laughs> 180 kilo.
Yani dağ keçisi geliyor. He bu. Havada liva he bu.
Gideceğimiz yol ne kadar? 340.
340.
<laughs> Hadi bakalım.
Dinlene dinlene yavaş yavaş.
Yarın aksiyonlu bir gün olacak.
Yani.
<laughs> Neyse ben bugün bir ufak test yaparım diyorum ya. Uludağ'a çıkar gelirim. Kalırsam en azından tepede oradan boşta aşağı salarım.
Kalkman lazım olur. Yani gelirim demiyorlar.
Sen de gelir kurtarırsın.
Bende halat var zaten.
<laughs> Aynen, çeke çeke gideriz. <laughs> Dostlar böyleydi.
Vallahi.
Biz şimdi bakalım bir devam edelim. Günün geri kalanında neler olacak? Bir şey demek istiyor mu?
Tabii ki ekipmansız ve kasksız yola çıkmayın her zaman için.
Evet, kasklarımız burada. Akın'ın diğer motorda ön tarafta.
Ayrıyetten işte bizim dükkan VIP tasarım canlı olarak.
Aynen. Ha, onun da reklamını yapalım, evet.
<laughs>
Gel anlat oğlum bak. Gel içeri girelim. Bak burada VIP minibüsler var.
Burası tamamen sıfırdan proje şeylerimiz bizim.
Dur içeride konuşalım. Dışarıda ses var. Heh.
Burası üretimhane dediğimiz, kolay kolay müşteriyi buraya almıyoruz zaten.
Evet.
Ahşap, maun göstereceğim şimdi onları. Burası tamamen şeyimiz.
Yani sıfırdan bir minibüsün içini VIP'ye çeviriyorsunuz değil mi?
Komple çevirebiliyoruz. Euro bazında her şey
Maun'undan ahşabına. Zaten maun'la ahşap aynı şey değil mi oğlum?
aynı ama biraz daha farklı
Ya ahşaba kaplama oluyor değil mi maun?
kaplama.
Evet.
Burası demir doğrama. Şimdi herkes 30 Ağustos olduğu için kimse şey yapmıyor.
Aynen. Bu arada Zafer Bayramımız kutlu olsun dostlar.
Çalışmıyor. Evet. Bu yurt dışından gelen arabamız. Ufak bir şey istedi. Tamamen dizayn komple sökülüyor. Koltuklar üretim baştan aşağı bize ait.
Evet. Gayet de şık koltuklar falan 10 numara.
Gördüğünüz bomboş şekilde.
Ahşap vesaire işçiliği de güzel.
Tamamen el işçiliği.
Burası da sökük şu anda.
Bunlar da komple gördüğünüz bütün işlemler bize ait.
Ha, televizyon da burada.
İniyor kalkıyor. Yıldız tavan daha bitmedi tabi. Bitince tabi.
Oo, Rolls Royce tavan diyorsun.
Tabi.
Canımız severiz.
Yani yukarıda da şey bölümümüz var bu evin.
O zaman bir iletişim bilgisi falan bırakırız videonun açıklamalar bölümüne.
Tabi Bursa Vip Design diye yazıldığı zaman hepsinde çıkıyor.
Ha, benim karşıma çıkıyor. Bursa Vip Design. Oo, fena bak yerinde gördüm.
Evet. Ya kolay kolay fotoğraf paylaşmıyoruz çünkü çok çok çalınıyor internette vesaire.
<laughs> Ya çalınsın oğlum.
Bir de ismimizi kullanan da çok oluyor.
Taklitler aslını yaşatır. Ne olur.
Ondan dolayı mecburen
Ama her zaman işini iyi yapan kazanır.
evet. Ustalarımız tatilde. Anlayacağınız bu şekilde <laughs> devam ediyor işte. Benim ticaret çok abi. Oradan oraya, oradan oraya.
Aynen. Bir yandan nerede?
Farklı belli olmuyor.
Trendyol'da da çalışıyorsun.
Trendyol'da da go. Ekmek nerede orada?
<laughs> Ekmeğimizin peşindeyiz be.
Ufak tefek. Ekmeğimiz peşindeyiz. Ufak tefek ticaretler.
<laughs>
Akıllı saat, AirPods.
Her türlü çakı çakmak, ayna tarak 5 lira diyorsun.
Her şey var. Para nerede oradayız. Bir gün zafer konuşmamı yapacağım.
<laughs> Hayırlısı be.
Vallahi abi. Üst kata da çıkacaksın mı?
O zaman. Yok, çıkmayalım, gidelim sıcak.
Tamam.
Ondan sonra daha ben hazırlanacağım. Çantaları hazırlayacağım. Yani sabah yola çıkacağım.
O zaman biz soğuk su içelim abi. Ofise doğru geçelim.
Aynen, bir soğuk su içelim. Az önce verdim, içmedim sen. Çantada var, al.
Yok.
Neyse dostlar, görüşürüz birazdan. Ve evet dostlar, neredeyim? Mabede geldim ama bayağı değişiklik var. Toprak Çökmüş, çınar ağaçları iyice yatmış. Sular da yükselmiş tabii bu dönemde. İlk bölümleri bilenler buranın önemini, benim için önemini de bilirler. Burada yaptığım kampları da bilirler. Tam şurada, şu an suyun geldiği yerde aslında şuraya kadar çadır kuruyordum, ateşimi falan yakıyordum. Ama şimdi ağaçlar iyice yatmış, su da yükselince böyle bir hal almış. Ağaçları da göstereyim, böyle denizin üstünde yatay gidiyor. Ben de nerede oturuyorum? Ağacın üstünde, yani tam suyun üstünde. Çantamı da astım şöyle. <laughs> Su bayağı yükselmiş ama yani ilerideki şu gözüken kumsal bölümü de bayağı daralmış. Şuradaki eski çeşme iyice yıkılmış. Şu aradan hala içme suyu, dağdan gelen içme suyu akıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum, aşağı denize doğru. Ay, özlemişim burayı be. Oranın bende maneviyatı yüksek bir yer. Çok zaman geçirdim burada. Birçok planlamamı burada yaptım. Şu anki hali bayağı kötü ama işte hayat ne kadar zor olursa olsun bir şekilde hayata tutunmanın örneğini görüyorsunuz şu an karşımda. Yani bu ağacın kökleri normalde dikine yerin altında olması lazımdı ama gördüğünüz gibi <laughs> yani 90 derece açıyla yan duruyor ve hala buna rağmen işte bakın yemyeşil yapraklarıyla direniyor, yaşama katkı sağlıyor ve benzeri durumlar. Şimdi burada bir soluklanayım. Sonra gideyim, hazırlık yapacağım yarın için. Bakalım nasıl olacak dostlar. Hareketli, heyecanlı günler bizi bekliyor. Evet, şöyle de bir gün batımı manzarasına bakalım Gemlik Körfezi'nden dostlar sizle birlikte. Şöyle bir sahilimiz var. Zaten hep her yerimiz sahil bizim. <laughs> Motorla geldim yaklaşık bir 70-80 kilometre, nereye zoomluyorsun? Kendine gel telefon. <laughs> Neyse, test ediyorum bakalım yarın Çanakkale yolculuğu nasıl olacak, ben de hiç bilmiyorum. Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize yeni bir günden günaydın. <laughs> Yola çıkmaya hazırız gibi. Yalnız şöyle bir sorun var. Bu motorun deposu 2,5-3 litre. Benim 150 kilometrede bir benzin almam lazım. Her benzin alırken bu çantayı sökmem lazım. Bakalım nasıl olacak bu arada. <laughs> Çantayı biraz büyük aldım sonunda ve bütün ekipmanlarımı toplayacak bir çanta buldum. Ama <laughs> ağırlığı bir 35-40 kilolara dayandı şu an. Sandalye, çadır vesaire içindekilerle birlikte. Neyse, bir bakarız yeni ekipmanlarda neler var <laughs> neler yok ama ilk önce sağ salim Çanakkale'ye ulaşmamız lazım. Şimdi bu bölümde ne işleyeceğiz? 50'lik kap cinsi bir motor. Toplamda 150 kilo yük benimle birlikte. Zaten <laughs> yükün büyük kısmını ben oluşturuyorum. Artı 350 kilometre yol.
Kaç saatte gideceğiz, ne kadar yakıt yakacağız, neler yaşayacağız, bunların hepsini anlatmaya çalışacağım. Evet dostlar, planda küçük bir değişiklik var. Şimdi arkamdaki çanta yaklaşık 50 kilodan fazla ortalama bir hesapla. O yüzden motorun arka çantası, o plastik olan, taşımayacak gibi geldi. Esniyordu. Benzinliğe kadar gittim. İkinci bir sorun da benzin deposu koltuğun altında. Ondan mütevellit. Bir de ben 100 kilometrede bir benzin alacağım. 350 kilometrede 3 ya da 4 kere benzinliğe gireceğim. Sürekli çantayı sök, koltuğu aç, benzini doldur, koltuğu kapat, çantayı yükle falan. Zor ve tehlikeli olacaktı arka çantanın da kırılma ihtimalinden dolayı. Ne yaptım? <laughs> Motoru bıraktım. Bilet aldım Çanakkale'ye, Geyikli'ye. Ondan sonra Papaz plajına. Ondan mütevellit festivale otobüste gideceğim. Bu arada hangi festivale gidiyoruz derseniz Zeytinli Rock Festivali'ne gidiyorum. Yani bu önündeki çantada da yaklaşık 10 kilo var. Yani 60 kiloya yakın bir yükle yürüyorum şu anda. Terminal karşımda. Otobüsün kalkmasına 2 saat var. Şurada bir yerde oturup dinleneceğim. Bakalım günün devamında neler olacak. Festival alanına doğru giriş yapıyoruz. Yeni kardeşim, arkadaşım Sezer.
Merhaba.
Ne haber Sezer?
Ya senden?
<laughs> İyi, iyi abicim.
Güzel bir festival olması dileğiyle 4 gün.
Aynen.
Full eğlence. 4 dörtlük her şey.
Ezilmeden yalnız gel, sağa gel.
4 gün 4 dörtlük her şey tıkırında.
<laughs> Şimdi gidiyoruz, kapıya doğru yürüyoruz. Bakalım bir içeri girelim, bir yerleşelim. Hayırlısıyla. Görüşürüz birazdan. İşte hengameyi atlattık. Girişteki dedim burası daha otopark girişi. Ana girişe gelmedik ama şuradaki manzaramıza bir bakın ya. Gün batımı da güzel gözükecek Sezer. Ne diyorsun?
Bana kıyak.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi en azından bir şeyler olur. Evet Sezer. Bilekliklerimizi taktık.
Burada.
Hadi bakalım. Kamp artı kombine. <laughs> 4 gün.
4 gün eğlence sadece. Stres yok, problem yok. Devam.
Devam. Hadi bakalım.
<laughs> Devam.
Şöyle bir mekandayız dostlar. Şöyle göstereyim yukarıdan. Deniz kenarında sahne var ileride. Çok rüzgar var. İçeride kamerayı takıp tekrar devam ederiz. Evet dostlar, alana girdik şimdi. Burada kendimize çadır kuracak yer arıyoruz Sezer'le. <laughs>
İnşallah bulacağız bakalım.
Hayırlısı be.
Aralardayız. Keşfe çıktık.
Vallahi şuraya baksanıza dostlar, dur şu.
Abi.
Evet, şuradan sabit kadrajı alayım. Şu alanda. Aa, yol oğlum, burası yol. Devam et. <laughs> Hop. Dostlar gel yaklaş. Sinan kardeşim geldi. Nerede tanıştık sen anlat Sinan.
Değil mi?
Aynen. Erikli Şelalesi'nde büyük bir kamp, böyle festival gibi değildi ama güzel kamptı.
Erik Şelalesi. Aynen. Ama ilk tanışmamız böyle şeydi.
Anlatsana bir ya. Daha bilsin dostlarımız da.
Ya aslında şey daha iyi biliyor da Mehmetler daha iyi biliyor da ben o zaman sonunda yetiştim geldim.
<laughs> Siz gece kaçta gelmiştiniz alana?
Kanka gece bir miydi iki miydi ya?
Ha? Dövmeciliğe başlamayı düşünüyorum şu anda.
1-2 gibi de yağmur da vardı.
Var değil mi? Vardı yağmur. Bir de biz benim araba bataklığa saplamıştı.
Ben de İngiltere'ye gittim.
Aynen, çok fenaydı dostlar.
Ben de.
Ben şöyle kısa özet geçeyim. Ben alana erken gittim.
Tekrardan başlayacağım yani.
Çadırı kurdum. Benim hayırsız arkadaşlarım var.
Başlayıp geliştireceğim bu yolu.
Bir tanesi İzmirli Uğur, buradan selam olsun.
Meslek edineceğim yani. Hayatımı bundan geçindireceğim.
Onu tanıttım.
Aynen, selam olsun oradan.
Onun yüzünden bilinç yedim kanalda var ya. Bilinçlediler beni. Geldiler Muğla'ya bir gün arkadaşlarıyla. Neyse. Ondan sonra çekiyor mu bizi?
Çekiyor çekiyor.
Tamam.
Sen...
Ondan sonra hadi bunlar da gelecek, başka arkadaşlar da var diye yer ayırayım dedim. Şimdi geleni ben kovalıyorum. <laughs> Değil mi? Öyle değil miydi?
Biz de kovalamıştık.
Aynen, sizi de kovaladım. Sinanları, yanında başka arkadaşı da vardı. Bana kıl oldular ilk önce. <laughs>
Ben şey oldum yani, bir gıcık oldum ama daha sonra tan sohbet tabii.
Deme yağmurun altında çadır yeri kurmaya yaramı, ben çadırdan kafayı çıkartmışım. O birader buraya mal gelecek. Hani var ya, oraya araba çekme diyen.
Aynen. Sanki babasının gibi.
<laughs> Aynen. Ama güzel olmadı bu sonra. 10 numara alanımız boş kaldı.
Güzel oldu. Abi iyi ki yapmışsın.
Ateşimizi yaktık, yemeğimizi, değil mi?
Aynen. Sen bize güzel bir mantar sote yapmıştın. 10 numaraydı ha.
He ya. Beğendin mi?
Zeytinyağlı değil mi?
He.
Süper.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Sinan'la öyle tanıştık işte. Başka arkadaşlar daha vardı. İşte gece bana kıl oldular. Sabah ama kanki olduk. Aradan kaç sene geçti? 5 sene oldu değil mi?
4-5 sene oldu abi. 4-5 sene oldu.
Bak 5 senedir ne yazışıyoruz ne konuşuyoruz ama yine beraberiz.
Instagram'da birkaç kere yazıştık abi.
Aynen. Ama işte 5 senede birkaç kere.
Aynen öyle şey yaptık.
Abi
Ondan sonra güzel bir dostumuz oluştu. Başka bir kampta tanıştığımız bir arkadaş daha var. O da gelecek biraz, onu da göstereceğim. Bir şey demek istiyor musun Sinancığım?
Kankim başarılar yani inşallah.
<laughs> Hayatta başarılar diliyor.
Kanalın gelişir yani.
Gelişmesin, biz bizdeyiz ya. Ben büyütmek amacında değilim. Haleti ruhiyemizi paylaştığımız, bak hani arkadaşlarımız, dostlarımız olsun.
Sıkıntı yok. Biz dostuz arkadaşız yani.
Aynen.
Bugün burada, dün şeydeydik, Yalova'daydık. Bugün buradayız. Yarın başka bir festivalde veya başka bir etkinlikte olacağız.
Aynen. Türkiye'nin her yerini buluyoruz ama birbirimizi.
Ya öyle abi. Bir şekilde enerjimiz birbirini buluyor ya.
Aynen. Diyorum ya, haleti ruhiye çok önemli ya.
Güzel yani.
İnsanların gönülleri bir olsun.
Aynen abi.
Bak bir tane yamyamımız var.
Aynen abi.
Zaten bu videonun şeyinde girişinde evet.
evet.
<laughs> Sen anlat bakalım, seninle nasıl tanıştık yamyam?
Evet, ben de YouTube ya bir şekilde ben sana selam verdim.
<laughs>
Tanıştık yani, o kadar ahım şahım bir şey yok da.
Şapka nereden?
Ha? Şapka nerede arkadaştan?
Ne?
Orayı karıştırma.
<laughs>
<laughs> Ben de YouTube kanalı açacağım arkadaşlar da beni takip edersiniz de ben
Oğlum arkadaşlar dedim, benim kitle 45 yaş ve üstü.
ya arkadaş işte ya.
Tamam.
Neyse abiler.
Abilerim, ablalarım, ellerinizden öperim diyeceksin.
Abilerim, ablalarım, ellerinizden öperim.
Saygıda kusur etmeyeceksin.
Saygım size sonsuzdur yani.
<laughs>
Ben kanal açacağım. Kanal açtığımda zaten İsmail abi paylaşır beni.
Oradan eklersiniz yani, sen rahat ol.
Tamam. Şimdi yeni bir arkadaşımız daha var. Umut'cum.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Senle de bugün tanıştık. Çok efendim, çok güzel.
Sağ olasın.
Enerjisi uyan bir arkadaşımız. Vallahi ben seni çok sevdim.
Ben de seni çok sevdim.
Allah razı olsun kardeşim.
Ben efendi değilim değil mi?
Yok neyse, müzik başlıyor. Birazdan devam ederiz sessizlikte. Evet anlat İbo'cum.
Eskiden YouTube yoktu. Buralar hep dutluktu, tarlaydı.
Şeyi anlat. Senle nasıl tanıştık ilk başta?
Abi güzel tanıştık, iyi bir <laughs> tanışma oldu.
Sonra?
Yalova kampında tanıştık abi. Ben o zaman senin böyle iyi, mert bir insan olduğunu anladım.
Allah razı olsun kardeşim.
O zamandan sonra işte bu ikinci karşılaşmamız çok güzel abi.
Kaç sene oldu?
2019'da karşılaştık. 2023 4 sene olmuş abi.
Aynen. Nasıl denk geldik dün gece burada?
Abi çok iyi. Ben küçük olduğum için metrekare başına düşen sinir fazla bende. Çok çabuk sinirleniyorum. Sinirlenmiştim. Adamlara isyan ediyordum.
Nasıl sakinleştin ama beni görünce?
Bir baktım İsmail abi. Aa İsmail abi dedim. Bir anda hiç sinirlendiğimi de unuttum.
<laughs> Ama ne güzel bir akşamda oturuyoruz. Dün akşam da iyi eğlendik değil mi?
Abi süper süper.
Çak kardeşim benim. Ayağına sağlık.
Gene olsun gene eğlenirim.
Aynen.
Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar buradayız. Hadi bakalım. <laughs> Ve evet dostlar, biraz kamp alanını da göstereyim size. Tabii bu boşalmış hali. Bugün pazar, festivalin son günü. Birçok kişi gitti ama hala kalabalık. Yani bu sadece bir kısmı. Yol üstünde diğer yerleri de gösteririm size. Benim çadır nerede? Benim çadır tam şurada. Burada da işte o dün gelen arkadaşım var, Sinan'ın çadırı var. Yanda Yamyam Sezer'in çadırı var. <laughs> Komşular falan iyi burada. Şimdi ben bir üstümü değiştireyim. Birazdan Sagopa çıkacak sahneye. Sagopa olmasaydı zaten ben bugün dönmüştüm. <laughs> Yani yoruldum. 4 gün festival ağır geliyor. <laughs> Yani ağır geldi. Çünkü işte 7/24 eğlence var yani, hiç bitmiyor. Konserler bitiyor, işte club party başlıyor falan derken sabahlara kadar uyumadık zaten. Ama güzel oldu. Öyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bayağı sakinlikten sonra. Tabii etraf çer çöp. Bunlar temizlenecek herhalde yandan sonra. Neyse ben üstümü değiştireyim. Sago konserini çekemem. Ama Instagram'ı takip edenler izleyebilir. Hop. Ve evet dostlar, bir festivalin sonuna geldik. Sinan kardeşim Yam Yam Sezer'le <laughs> birlikte dönüyoruz. <laughs> Evet gencolar, nasıldı?
Güzeldi başkanım. İyiydi yani.
Bomba. Bomba, enerji kalmadı. Bitti enerji.
Aynen. Yani iyi eğlendik ama çok yorulduk. Yemin ediyorum var ya, uzun zamandır tarlada, bağda, bahçede çalışırken bu kadar yorulmamıştım.
Aynen uyuyamadık ya.
Ya, tam yatıyoruz bir makara muhabbet goy goy derken <laughs> sabahlar olmasın.
Abi bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Senin otobüs hangisiydi?
Ya bırak otobüsü, gel şimdi videoya, gel gel buraya bak.
Abi bilet alacağım.
Ya alırsın şimdi be kallaktın. Ya her ortamın nasıl içine etmeyi başarıyor vallahi, özel bir yetenek.
Abi buna vlog, bunda şey çekilmez ha.
Yeminle özel bir yetenek.
Vlog.
Aynen. Neyse dostlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz.
Konuşacak bir şey kalmadı.
<laughs> Bir sonraki bölüme kadar hepiniz
Allah'a emanet.
Ha.
Eyvallah.
kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.